Şu soruyla devam edelim. Elest Bezmi, yani Allah'ın ruhlarla toplantısı doğru mudur hocam?
Evet.
Bununla devam edelim. Bu başlık.
Şimdi bu Elest Bezmi çok ilginç bir Araf suresinde bu ayeti kerime geçiyor.
Çok ilginç, evet hocam.
Fakat bize öğrettikleri, çocukluğumuzda da bize öğrettikleri ve sonradan da okurken okullarda öğrettikleri konu bu ayeti kerimenin yarısını alıyorlar, veriyorlar. Elestü bi rabbikum galu bela. Burasını veriyorlar. Ama bu ayetin baş kısmını vermiyorlar.
Ne var orada?
Baş kısmında şu var. Ve iz ahade rabbuke min beni Adem'e min zuhurihim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim. Evet. Olay bu. Şimdi burada mana verdiğimiz zaman da ben Hazreti Adem'in zürriyetinden, bellerinden zürriyetlerini aldığım zaman, Adem oğullarının bellerinden zürriyeti aldığım zaman ne demektir bu?
Ne demek hocam?
Yani annenin, babanın spermini, annenin yumurtasını aldıktan sonra, zürriyet teşekkül ettikten sonra ben bu soruyu soruyorum diyor Allahu Teala. Yani ruhlar aleminde ruhlar yaratılmış, onlar toplanmış bir yerde soru sorulmuş değil. Bu anne karnında her yaratılan çocuğa bu soru soruluyor, ruha bu soru soruluyor. Bu ne demek, ne anlama gelir? Allahu Teala bizi annemizin karnında ruhumuzu, aklımızı kendisini bulacak şekilde programlamasıdır bu. İşte orada ruh cevap veriyor yani Allah'a. Galü bela. Evet, sen bizim Rabbimizsin diyor. Niye bunu yaptım diye aşağı doğru anlatıyor Allah Teala. O niyesini sorarsanız orayı konuşuruz. Ama olay şudur. Anne karnında Allahu Teala bizim fıtratımızı, bizim doğamızı Allah'ı bulacak şekilde aklımızı programlıyor. Doğduktan sonra almış olduğumuz yanlış eğitim, yanlış felsefeler, yanlış düşünceler o programı bozan virüs haline geliyor. Tıpkı bir bilgisayarın programını bozan bir virüs oluyor. Dolayısıyla bir de bakıyorsunuz Allah insanı inkar ediyor Allah'ı. Oysa ki bu doğaya aykırı bir olaydır. İnkar insanın doğasına aykırı bir olaydır. Böylece biz diyebiliriz ki Allahu Teala insan ruhunu anne karnında programlıyor kendisini bulacak şekilde.
Evet.
Çünkü zürriyet var diyor. Yani zürriyetini aldıktan sonra ben bunu sordum diyor. Şimdi bu açıdan hareket ettiğimiz zaman da böyle ruhlar aleminde toplanmış, sorulmuş böyle bir olay yok. Bunu niye yaptım diyor.
Sadece ruhu orada bir programlıyor.
Programlıyor ve sonradan bizim yanlış düşüncelerimiz virüs oluyor. O programın önüne geçiyor, kesiyor ve insan Allah'ına gidemiyor. Yani o aklı, çünkü akıl daima iyiye çalışır. Bakın burada söylüyorum, bu çok önemli. Bunu biraz evvel kaçırdık bunu.
Nedir?
Akıl daima iyiye çalışır. Nefis kötüye çalışır. Nefsin yaptığını biz akla mal ediyoruz. Diyoruz ki akıl yanlış şey öğretti. Hayır.
Akıl daima doğru yolda mıdır?
Akıl daima iyiye yöneliktir.
Evet.
Efendim, gönül ise nötrdür. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Nefis işgal ederse gönülü, gönül taşlaşır.
Evet.
Eğer akıl işgal ederse, vahiy işgal ederse gönül selim gönül olur. O zaman manevi manada iyi yapıya bürünür. Olay budur.
Peki.
Hocam ayetin devamını da affedersiniz, devamını da bir okursanız şey tamamlanmış olur.
En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an hâzâ gâfilîn.
Önemli orası çünkü.
Devamını yapalım bunu. Niye ben bu öğretimi yaptım diyor. Yani insanın doğasına bu programı koydum.
Söyleyin.
Kıyamet günü biz bundan gafildik demeyesiniz diye. Yani bu bilinci ben ona veriyorum ki yarın mahşerde bana mazeret beyan etmesin. Aynı alttaki bir ayette daha bu devam ediyor. Kıyamet gününde bana efendim biz babalarımızın yolundan gittik. Dedelerimizin yolundan gittik. Şimdi o beyinsizlerden dolayı bizi helak edeceksin diye bir mazerette bulunmasın diye ben bu programlamayı yapıyorum.
Ama o zaman hepsinde Kur'an-ı Kerim'i bilip bu programlamadan herkesin bir haberdar olması lazım.
İnsanın
Haberdar olmazsa.
yani bu yanlış anlatıldı işte bakın.
Evet.
Bu çocukken bana bunu anlattılar. Ruhlar alemine ne zamandan beri Müslümansın dedi bana. 6 yaşındaydım, 5 yaşındaydım köy imamı. Ne zamandan beri? Galü beladan beri. Ne olduğunu bilmem. Galü beladan beri Müslümanız. Bunu öğrettiler bize. Yani o ruhlar aleminde elest bezmi. Elest bezmi ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Elest değil miyim sorusunu bez toplantı demektir Farsça. Elest toplantısı. <laughs> Bu sorunun toplantısı demek.